Son döneminde artık oyunun iyice sağ kanat forvete dönüşmüş, evrilmiş bir adam. Tamamıyla sağ kanat forvet olmuş bir adam. Çünkü son döneminde çokça on numarada kullanıldı dersem hata etmiş olurum. Kullanıldı ama ana mevki olarak kullanılmadı. Sağ kanat forvet ne demek? Şu demek. Şimdi net bir çizgi kanatından bahsetmiyoruz burada. Yani ben e, açıklama, ha, transferin açıklaması değil mi? E, içeri çokça devrilen, yani bir Henry Onyekuru gibi falan bir adamdan bahsetmiyoruz. Kanat derken içeri çokça devrilen, az sonra zaten Zakariyan'ı da anlatırken şey de yapacağız mesela. Zakariyan'a da on numara diyorlar. Zaniolo'ya da on numara diyorlar.
Hı hı.
Abi bunlar çok farklı adamlar yani. Orada da bir kıstası yapacağız.
Evet, evet.
Şimdi içeri çokça devrilen sol ayaklı oyunu genişletmek adına beklerin kullanıldığı takımlarda daha fazla ve direkt hücum takımlarında daha fazla efektiflik gösterebilen bir adam. Neden direkt hücum takımlarında ve beklerin genişlik yaratabildikleri takımda daha efektif? Çünkü Zaniolo kendi bilinçaltında oyun yazılımında şu var. Al topu içeri devir ve sür. Hep sür, hep sür. Yılmadan sür. Omuz omuza mücadelede yıkılma. Vura vura abi şöyle bir imza hareketi var. Omzunu dayıyor rakibine. Sağ sol fark etmez hangi açıyla girdiyse pozisyona. Hafif kendini öne attıktan sonra topu yarım metre öne attığında abi müthiş sprinter bir adam değil. Ama o topu bir kere yarım metre bir metre öne attığında sürmeye başlayınca abi bacak boyu o kadar uzun ki. Oyuncu bir doksan bir başlıyor koşmaya, yakalayamıyorsun.